Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi başlayalım. Evet. Hangi haritada? Adamla iç içeyim. Ne oluyor? Korkuyorum. Ha, düzeldi mi? Hayır. Evet, fazla kişi olunca böyle adamlarla iç neyse ortaya gitmeye gerek yok. Şuradan hemen arkaya kaçalım. Kısacası Hunger Games açlık oyunları. Böyle chestler falan var. O chestlerden çıkan şeylerle kendinizi geliştiriyorsunuz ve diğer oyunculara karşı savaşıyorsunuz. Evet, şöyle chestler. Hemen şu altın zırhı giyelim. Evet, bakalım başka chest. Şurada var. Taş balta güzel. Tamam, taş balta, taş balta oldu, almamız iyi oldu. Şimdi birden yavaşladı çünkü ilk başta kaçış şeyi olduğu için bize hız şeyi tanıyor. Chest var mı burada? Varmış. Altın zırh çıktı. Zaten vardı bana. Hayır, T N T koydum yanlışlıkla. Çok güzel. T N T'yi de harcamış olduk. Neyse, zincir pantolonu giyelim. Tamamdır. Şöyle kaçalım. Ortaya gidecektim. Çok fazla adam gittiği için gitmedim. Normalde ortaya giderdim de. Altın kask. O burası chest kaynıyor. Ne güzel. Şunu giyelim. Ayaklık, bir de şunu giyelim. İyi var, setimiz oldu. Aa, bunun üst katta varmış. Ama chest yok galiba. Buradaymış, görmedim. Bende olanlarda şimdi zincir kask mı? Altın mı? Zincir kask bence. Değiştirebileceğimiz başka bir şey var mı? Yok, tamam. Gidebiliriz. Şu eve bakalım. Chest var mı? Yok, çok güzel. Burada burada varmış. Taş balta çıktı. En azından yemek sıkıntısı çekmeyiz. Bir sürü yemeğimiz oldu. on adam kalmış ve chestlerin yenilenmesine de dört buçuk dakika var. Hiç işime yarayacak şeyler çıkmıyor ya. Üst katta bakalım neler var.
<sighs> Şu altın botu giyelim bari. Daha iyi en azından deriden. Deathmatch'e yani en sona kalabilirsek iyi olur. Kaç kişi kalmış? üç, altı, yedi kişi kalmış. Allah sınır geliyor, kaç. En sevmediğim şey bu işte. Bu sınır geldikçe harita küçülüyor, yani zorlaşması gibi bir şey. Belli bir kişi sayısından sonra harita küçülmeye başlıyor. Evet, burada bir adam ölmüş. Boynu bükükler. Demek ki yakınlarda adam olabilir. Adam burada biri öldüğüne göre. Biz aslında taş kılıç az o bulsaydık çok iyi olurdu da taş baltayla idare edeceğiz. Ama deathmatch'e kadar bulmam gerek. Taş kılıç. Adam olabilir. Yok. Yine taş balta. Bunu almış. Buraya da bakmış. Ama o chest'i almamış. Neden acaba? Buraya baktık mı? Neyse. Şuradan şöyle çıkalım. Şu ağaçlara bak ya. Şöyle yukarılara doğru gidelim bakalım. Belki bir taş kılıç olan chest buluruz. Evet. üç, dört, beş kişi kalmış. İşte sınır geliyor. Şu eve bir girseydik ya. Buraya girmişler ama tekrar bakmak istiyorum. Neyse chest yok. Şuradan kaçalım. Allah'tan ölmedik. Ben şurada bir tane chest var. İnşallah zaten kılıç, taş kılıç çıkar. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Ben de onlardan aynısından çıkıyor ya. Neden bu kadar şanssızım? Neden? Şuna, ah, şöyle atlayalım. Şuradan şöyle. Hayır. Çok büyük bir hata yaptım. Nerede söylüyordum ya. Şu, şunlar ne anlayamadım. Hiçbir şey. Hala bir taş kılıç bulamadık.
Bunun için mi bu kadar yola geldim? Bomboş bir oda için. Mükemmel. Hala beş kişi var. Ölen olmamış. Ya ben labirent gibi bir ev ya. Nereden çıkıyor arkadaş? Bu ne böyle? Tövbe bismillah. Bir kişi daha öldü. Dört kişi geldi. Dört kişi kaldı. Geldi nedir ya? Deathmatch'e elli saniye. İnşallah adamlar güçlü değildir ya. En korktuğum şey o. Ben yemek yiyeyim de canım fullensin bari. Aynen. Şu aşağı atlarsam ölürüm diye korkuyorum. Şöyle gidelim bakalım. Ruh kumunun ne iş var burada ya? Nedir? Nether'da oluyor genellikle. on beş saniye kaldı deathmatch'e. Bakalım. Ne yerde cüyü? Neden? Neden? dört, üç, iki, bir, deathmatch. İki kişi mi var? Adam inşallah güçlü değildir. Dedim ve görüyorsunuz. Adamın üstü diamond elinde. En azından son ikiye kalmak da iyi bir şeydir. Ben atamaz mıyım he? Ben atamaz mıyım? Öldüm. Evet, biliyordum öleceğimi çünkü adamın üstünde e, zincir, zincir, zincir diyorum. Diamond şey vardı. Zırh, göğüslük vardı. Demir setti geri kalanında. En azından ikinci olmak da iyidir yani. Evet, üç kişi var şu anda. Diğer oyuncuların gelmesini bekleyelim. dört oldu. Niye dolmuyor ya? dört. Hala dört. Çok güzel. Şuradan bu Brawler kitini seçelim. Ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Galiba adamın kendine çekiyordum. Şunları almaya da gemim yetmiyor. Oho, iki dakikada doldu. Ne güzel. Bir anda hepsi geldi. on saniye kaldı. Ben size şöyle dıştan görünüşümü göstereyim bir kez. Futbolcuyum. Ama hangi futbolcu olduğumu bilmiyorum. Barcelona'lı ama hangisi acaba?
Ve başladı. En azından içimde adam yok. Bir dakika, şunu F beşten çıkalım. Evet, böyle daha iyi. Şimdi ortaya gideyim bari. Çünkü çok chest var. dört, üç, iki, bir. Yardır, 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 yardır. Koş, koş, koş. İki tane demir. Bir tane çubuk olursa demir kılıç yapabiliriz. Şuradan yemek al. Kaç. Topuk, topuk, topuk. Kaçsana. Ha, hızlı koşmadı bir anda. Şimdi bu hızlı koşuluyor ama birazdan bu hızlı koşmanın süresi geçecek. Şurada chest var. Ah, taş kılıç. Görmedi beni. Tahta balta. Çok tehlikeli. Hayır, o adam inşallah o, onun peşinden gider. Bana gelirse direkt ölürüm. Bana sadece şu anda bir tane çubuk ve crafting table gerekiyor. Tahta kılıç. En azından tahta baltadan iyidir. Hadi ya, bir çubuk. Şu T N T falan al şunları. Şurada yemek oluyor mu? Bir dakika. Evet, oluyormuş. Bir tane balık var, tamam. Şunda yok. Şunda yok. Aa, çubuk. Oh, çok şanslıyım. Şurada hemen demir kılıç yapalım. Şöyle. Oh mis. Ama hiç şeyimiz yok. Zırhımız yok. Yiyebileceğimiz. Burası tuzak. Biliyorum. Önceden girmiştim. Adam geliyor. Aa, buralar git. Öldürdüm. Şimdi bunun zırhı geldi değil mi? Tamam, şunları bir giyelim. Tamam. Demir kılıçlı olmamız avantaj. İnşallah almamışlardır. Almışlar. Almışlar. Neyse. Ne diyor? Orası on Coal Strike. Anlamını bilmiyorum. Bir tek kömürü anladım. Neyse, çıkalım. Chest yok nasıl olsa. Şu gemide var mıdır acaba? Ama ben oraya nasıl gideceğim? İnşallah şuradan. Atları. Hadi be, atlıyorum. Ama gemiye çıkan merdiven olması gerek. Evet, burada. Ama chest yok. Çok güzel. Ne kadar güzel. Gemiye geldik ama chest yok. <sighs> Neyse, birazdan sınır gelmeye başlar kenara doğru. Çıkamadım. Dın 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 Demir kılıçlıyız en azından. Bir öncekinde zırhımız iyiydi ama kılıcımız yoktu. Bu sefer kılıcımız iyi ama zırhımız yok. Tam zıttı. Level yok değil mi? Aa, iki level varmış. Bunu o zaman basabilirim. Ne geldi? Darbe ve kırılmazlık geldi. Güzel. Yanlışlıkla Brawler kiti kullanıp kullanıp duruyorum ya. Büyüledik de demir kılıcımızı, iyi oldu. Sınır mı geliyor? Hayır, gelmiyormuş. Ama her an gelebilir. sekiz kişi kaldı ve chestlerin yenilenmesine adam var. üç nokta altı saniye var. Alırız inşallah. Hayır, öldüm. Abi nasıl öldüm? O kadar da büyülü kılıç yapmıştım ya. Adam kit, kit kullandı galiba. Neyse, kimin kazanacağını merak ettim. İzleyelim. altı kişi var. O zaman dört kişi kalana kadar izleyelim. Sonra videoyu bitiririz. bir, iki, üç, dört, beş kişi kaldı. Birisi öldü. Adamın skin'i güzelmiş. Adam büyü bas basacaktı ama leveli yoktu galiba. O kadar bir de demirli demir büyülü kılıcım vardı ya. Demir kılıcım büyülüydü. Neyse, sizi daha fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. Ee, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hunger Games videolarının devamı gelecek. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.